Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, nakkaşçılık bir hattattır. Osmanlı geleneği. Osmanlı'da eski özel komutanlara, özel şeylere nakkaş ustalar vardı. Benim gibi hattat ustası Osmanlı'da. Onu kişiye özel hazırlıyorlar. Onun için her zaman bizim çırak Raşit var. Benim çırağım ileride gelecek ustalardan biridir. Çok zeki bir çocuk. Yavaş yavaş öğretiyoruz yazmayı, okumayı, hattatlığı.
Bir ikisi bile yok.
Gelirler birazdan. Birazdan Ahmet Usta'ya gelirler. Elini koy. Canlı yayındayız. Arkadaşlar ya Raşit 100.000 kişi gelirse özel bir gösteri, bir şey gösterecekmiş. Özel bir şey gösterecekmiş Raşit Bey bizim. 100.000 kişi gelirse değil mi? Sohbetlerimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamun Aleyküm. Akort, selamun aleyküm.
Senin de Şirin, hoş geldin, sefa getirdin. İyiyim, Allah razı olsun toprağım. Vallahi çalışıyoruz. Çalışmaya devam işte gece. Arkadaşlar, bol like atın oradan. Sorusu olan var mı? Nakkaşlıkla, hattatla, yüzüklerle, bileziklerle sorunu olan varsa bize. Arkadaşlar, kişiye özel hazırlıyoruz. Yüzük, kolye, bileklik, ebced değerine.
Sağ ol, Allah razı olsun. Antalya Kumluca arkadaşlar.
Ne yapalım? Ne istiyorsun Ahmet? Ürünleri göster. Ne yapalım? Sohbet, bir soru sor, cevap vereyim sana inşallah. E ne yapayım ben? Hani yeni yeni YouTube'a da geldik. Yeni yeni arkadaşlar, biz kişiye özel tasarımcıyız. Hani böyle hazır ürün yok. Hani bu ürünleri. Sağ ol, sağ ol toprağım, Allah razı olsun. Gümüş gösteriyorum. Ne yapacağım <laughs> başka Ahmet? Hani ben gümüşçüyüm, el sanatkarıyım. Ne gösterebilirim? Yaptığım işleri göstereyim. Yaptığım yüzükleri. Ben canlı yayıncı şey etmiyorum ki. Ben yaptığım ürünleri sergiliyorum. Yaptığım işleri sergiliyorum. Günlük YouTube'da 10 dakika, 15 dakika video yayın yapıyorum. Hani insanlar görsün nasıl bir ürün, nasıl bir şeydir. Kişi özel hazırlıyoruz yapacak. İşte. Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi görmedim Ahmet'im. Allah razı olsun. Arkadaşlar, yayını paylaşın inşallah. YouTube, Instagram'da veya herkes görsün, yayına gelsin inşallah. Bugünden sonra yayınlarımız YouTube'da da var. Çünkü YouTube güzel bir mecradır. Yapmıyoruz, bilmiyoruz. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hiç öğreniyorum arkadaşlar YouTube'dan, Instagram'dan, her yerden.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi yavaş yavaş arkadaşlar biz kişi özel tasarlıyoruz bazı ürünlerimiz. Mesela ben buraya alışık değilim. Yavaş yavaş canlı yayınlara. Arkadaş Doğan abi şeyden fiyatları veriyoruz. Buradan fiyat vermiyoruz. Çünkü buradan fiyat verdik mi sıkıntı çekiyoruz. Ekseri fiyatlarımız onun için. Profilimde telefon numaram var arkadaşlar. İletişim girmek isteyen, benimle konuşmak isteyen, özel sorular için hani özel ayet yazdırmak isteyen, çoluk çocuğuna bileklik, kolye. Arkadaşlar ben kişiye özel tasarımcıyım zaten. Hazır yapamıyorum.
Sağ ol Doğan, Allah razı olsun. Abi kişi özel hazırlıyorum. Bir zaman alım var. Hani bunları böyle kolay kolay hazırlamak kolay değil arkadaşlar. Çok yorucu bir iş. Çok zahmetli bir iş. Yani zamanım çok gidiyor. Tek başımayım. Hani bir iki kişi olsa yardım etse dediğiniz doğru. Ama tek başına bir adamsın. Bu işleri yapmak kolay değil. Değil. Yıllarımızı verdik hani. 27 yıl bir birikim. Doğal taş yapıyoruz. Yaparız, yaparız, yaparız arkadaşlar. Hani isteyen istediği kadar istediği bilekliği, istediği şeyi yaparız. Bileklik çok, hani çeşit çok bizde, istemediğiniz kadar istediğiniz doğal taşları yaparız. Yaparız. Hani zaman lazım. Onları yapmak, hazırlamak biraz yorucudur ama yaparız. Arkadaşlar bol like atın, bol like atın inşallah. Birazdan Instagram'a geçeceğim. Instagram'da canlı yayın yapacağım. Sonra YouTube'da yapacağım. YouTube güzel şimdilik. Hani yarım saati doldurdum mu sonra şeye geçiyorum. Siz söyleyin. Instagram'dan yayın yapıyorum. Instagram'da da belli bir süre açıyorum. Sonra çalışıyorum. Yarın teslimatım var. Ki var var. Var olmaz mı? Arkadaşlar hepiniz Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin. Görüşmek dileğiyle.